Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Gelin başlayalım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi Minecraft'tayız. Bu işte bir terslik var. Evet, bugün gerçekten de Minecraft oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Minecraft. Evet, videoya minik bir şakayla başlamak istedim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani şu devasa taş itme oyunu var ya, Sipsus diye mi ne geçiyor arkadaşlar. Bir tane adam kocaman bir kayayı itmeye çalışıyor. Hatta bunun mizahlarını yapıp dalga geçen var. Birisi bir şey yapmaya çalıştığında ve başaramadığında, zorlandığında ne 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 diye müzik geliyor arkadaşlar. Heh, aynen. Şimdi o taş itme oyununun içinden geçeceğiz. Evet, bayağı. O oyunda yapılmayan şeyler yapacağız ve eskisi kadar sinir bozucu olmayacak. Bu sefer sinirlenen biz olmayacağız. Taşın kendisi olacak. Hatta bu videoda yüz hatta iki yüz kişiyi birden kullanmayı bile düşünüyorum. O yüzden bu tarz videoların devamı için like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman gelin başlayalım. Evet, şu anda oyuna girdik ve bu oyunda bir eşeksiniz arkadaşlar. Eşek gibi buradan taşı alıp oyunun sonuna kadar itmeye çalışıyorsunuz. Baya bildiğiniz enayisiniz yani arkadaşlar. <laughs> Ve işin kötü yanı bu oyunun daha önce videosunu çekti. Aa, tutacağım. Al. Evet, taşı tutmaya çalıştım ama taş beni ezdi. Evet, oyunun mantığı tam olarak bu. Amacınız buradaki taşı yukarıya çıkartmak. Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya. Evet, bu şekilde, bu şekilde arkadaşlar topu ittirmeye çalışıyorsunuz da. Neyse. Evet, gerçekten sinir bozucu arkadaşlar. Ulan eşek adam, taşı ta nereye götürdün? Ben oraya nasıl gideyim? Ben oraya nasıl gideyim? Adam taşı ta nereye götürmüş arkadaşlar? Adam beni trollüyor. Taşı ittiremeyeyim diye ta nereye götürmüş? Bakın, masum masum adam taşa bakıyor. Diyor ki ben şimdi gidip o taşı oradan nasıl alacağım? Ben bir de o taşı ta yukarıya çıkartacağım diye. O adam şu an kara kara düşünüyor. Eşek çünkü. Biz tabii ki de bütün video boyunca hıyar gibi bu taşı yukarıya itmekle uğraşmayacağız. Bunu daha eğlenceli yapacağız ve başaracağız. Oh, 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 vay canına dostum, bu adam pes etmiyor. Bu adam pes etmiyor ve taşı itiyor. Bu adam gerçekten pes etmiyor ve taşı itiyor. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce şu adamı bir trolleyebilir miyim? Teşekkürler. Evet, adamın amacı o taşı buradan yukarıya doğru çıkartmak arkadaşlar. Ama adam daha taşı buraya getiremiyor ya. Adam taşı buraya getiremiyor. Oğlum nasıl bir hıyarsın lan? Ha? Hadi getir, yaparsın. Evet, adam şu anda taşı... <laughs> Ulan <laughs> ulan adam taşı bir çıkaramadı ya. Lan daha bir sürü yokuş var. Çıkar şu taşı artık. Aha. Aha. Evet, adam şu anda taşı çıkartmayı başardı ve yukarıya doğru çıkartıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. <laughs> Tamam. Adam bana küfür etmeden oyundan çıkmalıyım. Evet, görünüşe bakılırsa bu oyunu maksimum iki arkadaşınızla birlikte oynayabiliyor musunuz? Yani bir siz bir de arkadaşınız. Bu oyunu sadece iki kişi oynayabiliyor musunuz? O yüzden bu oyunu sıfırdan yapacağız ve oyunu yüz kişilik yapacağız. Hadi yiyorsa o taşı düşürün. Göreceğim sizi. <laughs> yüz kişi o taşı çıkartmayı başaramazsınız artık, ben ne diyeyim size. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda burada bir tane Manface top var. Ve her tarafında görmüş olduğunuz gibi Manface var. Bunu yukarıya taşımaya çalışacaklar. Yani evet, az önceki oyunun birebir aynısı. Gelin önce dilerseniz bir kendimiz deneyelim arkadaşlar. Hop. Evet, biraz donarak gidiyor ama gidiyor mu? Evet, gidiyor. Evet. Evet, zorlayınca Zo al. Neyse. <clears throat> Zorlayınca evet yukarıya çıkartabiliyorsunuz. Bakalım elli kişi bunu yukarıya taşıyabilecek mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda oyunumuz hazır arkadaşlar. Burada uzun bir rampa var ve şimdi bu sefer bir veya iki kişi değil, elli kişi oradaki Manface topu itmeye çalışacaklar ve bakalım başarılı olacaklar mı? Gelin başlayalım. Evet, daha dur. Şu anda hiç kimseye haber vermedim ve oyunda sadece tek bir kişi var. Kardeşim hoş geldin. <laughs> Evet, oyunda sadece sarı saçlı bir tane çocuk var ve bakalım topa itmek için uğraşacak mı? Bir anda direkt elli kişiyi sokmak istemedim. Bence sıkıcı olurdu arkadaşlar. Biraz yavaştan başlayalım değil mi? Biraz uğraş görelim. Aha, diğer insanlar gelmeye başladı. Ne ne ne. <laughs> Diğer insanlar şu anda oyuna giriş yapmaya başladı. Oha oha, sayıları gitgide artıyor. Oha, ne oluyor? Oha. Evet, bakalım taşı düşürmeden itmeye başarabilecekler mi? Düp dürü düp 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 dürü düp düp. Evet, onlar, oha ne oluyor lan? <laughs> Oha, sayılarına bakın. Bakın sayılarına bakın arkadaşlar. <laughs> Evet, şu anda oha. Bazıları bazıları hıyarlık yapıp topu geri itiyor. Aha oha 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 oğlum ne kadar güçlüler lan. Oğlum ne kadar güçlüler lan, nasıl itiyorlar? Bak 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 bak. Ee, bazıları topu itmeden gidiyor. Lan amacınız ne? Kratos. Kratos topu itmen lazım. Neyse. <laughs> Evet, bazıları abi hiçbiri topu itemedi. Hiçbiri topu itemedi. Şu anda top ta oyunun başında. Hiç kimse itmeye başaramadı. Oğlum biraz gayret gösterin lan. İttirin biraz. Türk evladısınız lan siz. Türk evladısınız oğlum. Türk Türk. Ulan Türk evladı. <laughs> Ulan Türk evladı dedikten sonra benim takipçilerim. <laughs> Adam Yunan bayrağı takmış. <laughs> Ay, Yunan bayrağı takmış adam, delireceğim ya. Ay. Evet, buradan komşu ülkemize selam olsun. Tüm Yunanlara buradan selamlar. Evet, şu anda ittir, aha itiyorlar. Helal olsun. İttirin. İttirin, helal olsun aslanlarım. Aslanlarım benim, ittirin. İttirin. Dıp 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 dıp. Hayır. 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 <laughs> Hayır, tutun tutun tutun, gidiyor, geri gidiyor. Allah belanızı vermesin. Ah be. Ah be abi. <laughs> Oğlum çok eğlenceliymiş lan izlemek. <laughs> Topu iterken düşürmek sinir bozucu ama düşürenleri izlemek niyeyse komikmiş lan. Ay, hadi oğlum yaparsın siz. Yanıma gelen var mı bu arada? Bakayım bir. Aa, bazıları yanıma geliyor. Lan yanımda ne yapıyorsunuz? Lan yanıma niye geliyorsunuz? <laughs> Evet, bazıları şu anda yanıma geliyor. Lan yanıma niye geliyorsunuz oğlum? Topu ittireceğiniz. Topu. Topu ittireceğiniz oğlum. <laughs> Evet, aha ittiriyorlar. Hadi. Hadi aslanlarım. Haydi aslanlarım, haydi. Yaparsınız. Türk gücü. Türk gücü aslanlarım, hadi. Ah! Hadi oğlum basın lan. Basın. Ah! Evet. <laughs> Ulan şu videodan sonra ben de gideyim bir göğüs basayım diyeceğim de. Düşürmüyorsunuz değil mi lan? Heh, iyi iyi güzel. Bas. Bas. Bas kardeşim. Bas. Aha gidiyorlar lan. Oğlum harbiden bastılar adamlar. Helal olsun. Helal olsun, yaptılar lan. Hadi lan. Ha, o. <laughs> Aşağıya düştü. Çok güzel düştü ya. <laughs> Bazıları böyle affedersiniz de bok gibi yere düşüyor ya. <laughs> Çok iyi. Abi düşürmeyin. Abi topu düşürmeyin. Hayır. Hayır yapma. Hayır. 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 Hayır ittir. Hayır. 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 No. <laughs> Ulan tam da yapmışlardı lan. Ulan tam da yapmışlardı lan. Abi abi. Abi. Ulan. <laughs> Bir şey değil mi? İzlemesi çok zevkliymiş lan. Ay. Oğlum lan yanıma niye geliyorsunuz? Yanıma niye geliyorsunuz? Alo, topu ittireceğiniz. Dur bakayım, topa uçarak bir destek vermeyi deneyeceğim. Uçarak ittirebilir miyim topu? Dur bir hop. Zonk. Aha ittiriliyor mu lan? Aa vallahi iyi ittim ha. Hop şöyle vurayım bir. Hop. Vur. Aha vallahi ben de yardım ediyorum ha. <laughs> Uçarak yardım ediyorum şu an. Vur. Vur kardeşim. Hop. Aa vallahi vallahi yardım ediyorum. Hop of. Of vallahi yardım ediyorum. Allah güzel. Tamam, yanlışlıkla topu düşürtmeyeyim de. Hadi bakalım. Sizce arkadaşlar şu anda yorumlara yazın. Sizce bu topu <laughs> gene düşürdüler. Sizce bu topu düşürmeden yukarıya taşıyabilecekler mi? Sizce bu abi gene gitti. Abi gene düşürdüler. Abi çıldıracağım ya. Abi çıldıracağım ya. <laughs> Vallahi çıldıracağım ya. Arkadaşlar ben öyle kötü birisi değilim. Öyle sizi uzaktan çalıştırtmam. Ben de biraz el atayım. Belki kaldırırız arkadaşlar. İttirin. Ya hak. Nerede? Mehter marşı açın arkadan Mehter. Hadi. Hadi aslanlarım. Oha oğlum top üstümüze çıktı. Lan ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Tamam, insanların sayısını elliden yüze çıkartacağım. yüz kişiyle ittirelim arkadaşlar, daha iyi olur. Evet, şu anda insanların sayısını arkadaşlar yüze çıkarttım. Abicim hadi yaparsınız. Hadi yüz kişi birden geliyor şu an. Doluşum doluşum millet, doluşun. Gelin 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 gelin. Oo. Oo aslanlar geliyor, bak bak bak. Türk evlatları geliyor, bak bak bak. <laughs> Türk evladı. <laughs> <laughs> Ulan şu Yunan bayrakta öyle bir denk geldi ki. Videonun başından sonuna kadar o Yunan bayrakta çocuk beni güldürdü ya. Neyse ittirin hadi. Hadi ittirin. Hadi aha. Aha helal. Hadi. Hadi ittirin ittirin ittirin. Oluyor lan. Vallahi oluyor. Oha va oha harbiden oluyor. Gidiyor top gidiyor top gidiyor. A abi düşürmeyin. Düşürmeyin hadi. Hadi. Aslanlar. İşte bu lan. İşte. A Aa. Oğlum, <laughs> oğlum bir şey diyeceğim. İnsanların yazdıkları şeyler de çok komik bu arada. Birisi taşı ittiremedikleri için obezler yazmış bak. Obezler. Birisi aşkım Samet abim mi? <laughs> Abi telefon çöktü. Birisi de trollük görevimiz yazıyor. Bazı insanlar topu geri itiyor. İnsanlar yukarıya çıkamasın diye geri itiyor. Bak bak. Adam trollük görevimiz yazmış. Ulan sen az şerefsiz değilsin ha. Sen var ya sen az şerefsiz değilsin oğlum. Tamam şimdi işleri biraz daha kolaylaştırayım dedim. O yüzden e, insanların şeyini arttırdım, büyüklüğünü arttırdım. Anladınız mı? Boyutlarını arttırdım. Bir de birbirlerinin içinden geçmelerini kapattım. Böylece insanlar birbirlerini değil topu ittirebilsin. Hadi bakalım. Bence bu sefer yaparlar. O kadar ayar yaptık yani. Evet bu sefer görmüş olduğunuz gibi kocamanız arkadaşlar. Yani artık bir zahmet. Artık bir zahmet yani. Oha oyuna o kadar hızlı giriyorlar ki. <laughs> Oyuna o kadar hızlı giriyorlar ki herkesin boyu değişmedi. Bazı kişilerin boyu değişti. Neyse abi ittirin şunu. İttirin hadi. Hadi. Hadi lideriniz olarak size yardım ediyorum. İttirin. İttirin. Lan düşürmeyin. İttirin aslanlarım. Hadi. Hadi. Lan ittirsenize. Alo. Alo. <laughs> Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum adamlar trollüyor. Bazıları topu... Aha. Oha bayağı fırlattık lan. Oha biri hile açmış. Biri hile açmış. <laughs> Biri hile açmış bak bak. Oha hileyle topu fırlatıyor. Kim lan o? Aa bak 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 şu. Şu bak şu gördünüz mü bak. Hile açmış şerefsiz. Bak şu. Hileyle topu fırlatıyor. Aa bak bak insanları fırlatıyor şimdi de. Lan şerefsiz hileyi kapat. <laughs> Evet arkadaşlar top Allah'a kavuştu. <laughs> Şimdi de insanları trollüyor. Lan! Lan hileyi kapat. Hıyar. Kapat lan hileyi. <laughs> Adam topu fırlattı ya. Dur neyim lan senin adın? Ben seni bir banlayayım vay şerro. Bir şey diyeyim mi? Oğlum topa öyle bir vurduk ki top bayağı gidiyor şu an. Şu an topa öyle bir vurduk ki top bayağı gidiyor. Hadi! Hadi aslanlarım. Trolle. O ya gene hileci geldi lan bu kim? Başka hileci bu. Lan yeter hileci gelmesin artık. Lan Roblox çözüm bul şunlara. Bir şey diyeyim mi? Bence insanların hızını arttırırsak bu topu daha hızlı iterler. İnsanlara hız verelim lan dur. Abi bir topu yukarıya ittirmek bu kadar zor olmamalı ya. Ya bu kadar zor olmamalı ya. Oğlum bu kadar mı kötüsünüz lan? Lan bir topu ittirmek bu kadar mı zor?
Hadi ittirin şunu artık, yeter. Rezil olduk oğlum millete. Aha. Helal olsun bak, kanatlının biri ittiriyor. Vallahi kanat Beşiktaşlı mı lan o? Oo aslan ya. Evet, Beşiktaşlı bir kardeşimiz ittiriyor. Helal olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çocuk helal olsun. Vallahi ittiriyor lan. Oğlum çocuk tek başına ittiriyor lan. Adam lan. Hadi. Hadi aslanım. <laughs> Mesut Komiser var lan orada. Arka sokaklardan Mesut Komiser'i gördüm, bir dakika. <laughs> Harbiden orada Mesut Komiser mi var, ben mi yanlış gördüm? Bak bak zıplıyor bak. <laughs> Oğlum ne biçim Roblox karakterleri yapıyorsunuz lan? Aha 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 yes yes işte bu. Abi şükür. Abi vallahi şükür. Oha bitti mi lan? Oğlum vallahi yaptılar lan. Helal olsun be. Vallahi topu sonunda koymayı başardılar. Helal olsun. Aha arkadaşlar. <laughs> Adam harbiden Mesut Komiser yapmışlar. <laughs> Adamın adı Mesut Komiser. <laughs> Adam arka sokaklardan Mesut Komiser yapmış. <laughs> Ulan helal ya. Çok güzel avatarlar var ya. <laughs> Dans ediyor bir de. Aslan ya. Şimdi o kadar kişi topu ittirdi ama o Beşiktaşlı olan bir harbi itti yani. Helal olsun. O olmasa belki de kazanamayacaktık. Herkes trollüyordu çünkü. Benim o Beşiktaşlı çocuğu bulmam lazım. Nerede o? Ona güzel bir güzel bir ödül verelim. Nerede o Beşiktaşlı çocuk ya? Aha, aha burada burada burada. Neymiş adı? <clears throat> Oğuz Oğuz Oğuzhan Meydan. Tamam. Aldım adını kardeşim. Sana ödül vereceğim ben. Sakin. Evet çocuğu hatta buraya T P'ledim kardeşim. Hatta ben seni bir aylıkta arkadaş ekliyorum. Hak etti abi. Adam herkesin içinden ya Allah diye öyle bir ittirdi ki yani bu Oğuzhan kardeşim gerçekten bir aylık arkadaşlık eklenmeyi kazandı diye düşünüyorum. O yüzden kendisini ekleyeceğim abi. Evet bu kardeşimizi bir aylık arkadaş ekliyor ve kendisini tebrik ediyorum. Video bitti mi? Hayır tabii ki de bitmedi. Devam. Bu sefer ne yapacağız? on kişiyle başka bir şey yapmayı deneyeceğiz. Şimdi sizlerle birlikte <clears throat> buradaki topu bayağı büyüteceğiz arkadaşlar. Ama bu sefer arabayla iteceğiz. Bayağı böyle kocaman arabalarla itmeye çalışacağız. Sayıda yani sayıda düşüreceğiz tabii ki de arkadaşlar. yüz kişi arabaya binerse yani yani arkadaşlar. <laughs> Ve bu sefer öyle çılgın bir şey yapacağım ki e, topun sayısını arttıracağım. Evet bu biraz çılgınca olacak farkındayım ama a, arabayla ittireceğiz oğlum. Bir zahmet yani, topun sayısı da fazla olsun. Arabayla ittiriyoruz lan. Evet kaç kaç tane top olsun? Abi dört beş tane top olsun lan. Harbiden beş top olsun lan. Arabayla beş topu ittirebilir miyiz? İmkansız gibi. İmkanı yok. İmkansız gibi bir şey oğlum bu. Ama belki yaparız. Hadi bakalım. yüz kişiyi de oyuna çağıracağım. yüz kişi de gelsin, bunu izlesin abi. Bir şey olmaz. En kötü ne olabilir ki? Yani bir hileci gelmediği sürece bir sıkıntı yok. Evet tamam, bu sefer çıldırdık. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde bir kamyon var ve kamyonun içinde bir, iki, üç, dört, beş tane top var. Sizler de burada doğacaksınız ve kamyonu arkadan ittireceksiniz.
Evet, bakalım ne olacak. Bence imkansız, yani bunu yapmamız bence mümkün değil ama göreceğiz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi kamyon burada. Ben kamyona oturuyorum. Sürmeyi deniyorum. Evet, hareket ediyor ama biraz zor hareket ediyor. Arkadan bunu birilerinin ittirmesi lazım. Şimdi herkese haber salacağım ve bakalım ne olacak. Kesin bu kamyon uzaya uçacak ama göreceğiz. Evet, şu anda insanlar oyuna girmeye başladı. Kaç kişi var lan, bir bakacağım şöyle. Evet, benim kamyon zaten hareket etmiyor. <laughs> Evet, şu anda sadece bir kişi geldi. Hadi kardeşim itersin beni, aslansın, it beni. İt beni kardeşim, yardım lazım. İttirin beni, alo. <laughs> Bu çocuk tek şu an oyunda. Bu arada kimseye haber vermedim arkadaşlar. Hadi ittir. İttir arkadan, ittir. İttir yazacağım çocuğa. Anam yazıyor çocuk. Kamyonu nasıl iteceğim diyor. İtersin aslanım ya, hadi ya. İttirin şunu ya. Yaparsınız siz arkadaşlar. Aha. Aha gidiyor lan. Oha gidiyor lan. <laughs> Lan kim ittiriyor şu an? Şu an kim ittiriyor bilmiyorum ama harbiden gidiyor. Birkaç kişi şu anda kamyonu ittiriyor galiba arkadaşlar. Hadi lan abanın. Basın arkadaşlar. Aha. Aha. Vallahi gidiyor lan. Oha. Arkadan kim ittiriyor bilmiyorum ama şu an gidiyor. Oha. Hadi. Lan ittirin, biraz daha ittirin hadi. Kaç kişiyiz? Oyunda şu anda oha. Oyunda şu anda sadece dört kişiyiz. Sayımız gitgide artıyor. Hadi be abi, ittirirsiniz be. Durun ben de biraz arkadan destek vereyim. Aa, lan yardım edin, ittirseniz oğlum. <laughs> Arkadaşlar imkansız gözüküyor ama değil. Dur bekle. Şöyle ittirelim. Evet, biraz oldu galiba arkadaşlar. Evet tamam, oldu oldu oldu. İttirin ittirin, devam edin. Bundan sonrası sizde. Bundan sonrası sizde. İttirin ittirin hadi. Hadi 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 hadi, koşun koşun koşun. Tamam arkadaşlar, ben sürücü koltuğuna geçiyorum. Ben sürücü koltuğuna geçiyorum. Gazlayın hadi. Hadi gidiyoruz. İttirin. Hadi olacak. Vallahi olacak. Arkadaşlar aha aha vallahi gidiyoruz. Helal. Helal. Ka- arkadan kaç kişi ittiriyor şu an göremiyorum ama. Gidiyoruz lan. Hadi lan. Hadi lan olacak. İttirin. İttirin. Abi ne olur ittirin. Hadi az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Lan ne oluyor? Lan! Lan kamyon dünyadan aşağıya düştü. <laughs> Ya kamyon dünyadan aşağıya düştü ya. Ya. <laughs> Bak ben demedim mi imkansız değil diye. Gidiyor oğlum. Vallahi adamlar ittiriyor. Vallahi adamlar ittiriyor. Oha gidiyor. <laughs> Vallahi ittiriyorlar lan. Dur bekle. Ben de ben de bir destek atayım abi. Ayıp yani. Aha ben de bir gaza basayım yani. Aha hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi. Hadi bas. Basın gaza. Basın, ittirin oğlum, ittirin. Aha, aha kamyona bir şeyler oluyor. Aha hadi ittirin abi. İttirin abi. Lan ittirin ittirin. Tersten değil, yanımdan arkadan ittireceğiniz oğlum, hadi. Hadi.
<laughs> O bu biraz imkansız değil mi arkadaşlar? Bu bayağı imkansız oldu ama. Ya yanıma gelmeyin hocam, ittirin dur. A, a, destek atın biraz. Kardeşim biraz destek. Bir lan arabanın içine girdim. Hadi ben de destek atıyorum hadi. Hadi yapacağız bunu. Özel güç kullanma zamanı. Oldu mu? Gitti mi biraz? Aha gidiyor gidiyor. İttir ittir ittir. Hop. Aha. Aha. Hadi. Hadi. Ee, gidiyor gidiyor. Abanın biraz arkadaşlar. Bunu da götüreceğiz hadi. Hadi. A Allah dur. <laughs> Kamyon kamyon yan yattı kamyon. <laughs> Kamyon baka girdi arkadaşlar. İttirin. İttirin. Aslanlarım benim hadi. Hadi ittirin kamyonu. Hadi ittirin kamyonu. Aha. Aha gidiyor vallahi gidiyor. İttirin aslanlar. Hadi. Haydi. Haydi. Hop. Abanın abanın abanın. Hadi az kaldı, az kaldı, bitiyor. Aha arkadaşlar ee, az önce öyle bir şey oldu ki <laughs> kamyon bir anda aşağıya fırladı. Ama sonuç olarak kamyonu buradan aşağıya uçurmayı başardık. Tamam lan yeter, harbiden bu kadar manyaklık yeter. Arkadaşlar videoya devam edemedim. Kamyon öyle bir hızla uçtu ki. Kamyon öyle bir hızla aşağıya uçtu ki görmeniz lazımdı onu ya. Keşke kaydedebilseydim. <laughs> Adam gülüyor baksanıza. <laughs> Kamyon buradan öyle bir aşağıya uçtu ki. Tamam neyse, harbiden bu kadar yeter. Ben yoruldum lan, yeter yeter. Evet, bugün sizlerle birlikte taş itme oyununu biraz abarttık ve içerisinde beş tane taş olan kamyonu itmeye kadar gittik. Ve başardık mı? Orası biraz <laughs> değişik. Ama güzel, eğlenceli bir videoydu. Umarım sizler bu videoyu izlerken eğlenmiş ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda ekranda çıkan diğer videolara tıklayarak da diğer videolarıma gidebilirsiniz. O zaman başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.